Evet arkadaşlar, telefonunuzda hangi uygulamalar sizin telefon konumunuzu izler, takip eder? Nereden bakarsınız ve nasıl iptal edersiniz? Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle ayarlar bölümüne girelim. En altta gizlilik var. Gizlilik bölümüne girelim. En üstte kamera, mikrofon ve konum kullanan uygulamalar var. İzin yöneticisi. İzin yöneticisine basalım. Burada yönettiğiniz izinler var. Hemen altta konum var. Konuma tıklıyoruz. Ve burada sizin konumunuzu takip eden uygulamalar var. Her zaman izin verilen, yalnızca kullanımdayken izin verilen ve altta da izin vermedikleriniz, reddedilenler. Konuma, bu uygulamalar için konuma izin vermemişsiniz. Her zaman izin verdiğiniz çok önemli. Her zaman izin vermeyin bazı uygulamalara. Google olabilir, haritalar olabilir. Ama diğer uygulamalara her zaman izin vermeyin. Yalnızca kullanımdayken izin verin bazı uygulamalara ki vermek zorundasınız. O uygulamalar o şekilde çalışıyor çünkü. Buradan iptal etmek isterseniz de üzerine diyelim Facebook, yalnızca uygulama kullanırken izin ver var. Ayrıca bir de reddet var. Reddet tıkladığınız zaman konuma izin vermez. Konumu sizin Facebook'ta hangi konumda olduğunuzu kimse bilmez. Yalnızca uygulama kullanırken izin ver tıklarsanız Facebook'taki diğer kullanıcılar sizin nerede olduğunuzu bulabilir, izleyebilir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hemen geldiğimiz yerden geri çıkalım. Teşekkürler, iyi günler.